Merhaba arkadaşlar, Pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Özel ve güzel bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Aralık ayından beri mağazaya ikon futbolcular eklenmekte. Bizler de eFootball puanı ile oradan ikon futbolcu alabiliyoruz. Şimdi oraya eklenen ikon futbolcular var. Geriye kalan ikonlar bizler için çok önemli. Çünkü ilerleyen aylarda oraya hangi ikon futbolcular eklenecek? Mart, Nisan, Mayıs ve daha sonrasında hangi ikonlar oraya eklenebilir? Baktığımız zaman geriye 25 tane ikon futbolcu kaldı. Şimdi mağazaya PES 2020 kartları eklenmekte ve oraya eklenmeyen 25 tane daha ikon futbolcu var. Aylık 5'er tane ikon futbolcu getirmeye devam ederse Konami, hani diyelim ki bunların hepsini getirecekse Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ve Temmuz ayında 5'er tane 5'er tane getirdiğinde tamamlamış olur. Tabii tüm ikonları oraya getirecek mi? Getirirse ne zaman getirecek? Hangi ikonlar hangi ay gelecek? Bunlar tahmin edilemiyor. Hani bilmek çok zor. Bu zamana kadar çünkü açıkladığı gün sadece öğrenebildik. Ve ne zaman sıradaki ikonlar gelebilir? Şimdi baktığımız zaman beceri fişi ve pozisyon takviyelerinin süresi 3 Mart tarihinde bitiyor. 3 Mart çarşamba günü bitmekte. Büyük ihtimalle 4 Mart tarihinde bunların sürelerini uzatacağı zaman yanlarında yeni ikon futbolcular mağazaya ekleyebilir. Bu zamana kadar hep öyle oldu. Bunların süresi dolduğunda, bunları uzattığında yeni ikon futbolcular ekledi. Şimdi geriye baktığımızda hangi ikon futbolcular var? Tek tek onlara bakalım arkadaşlar. Benim çok istediğim ikon futbolcular henüz daha gelmedi. Fernando Torres, Rummenigge'yi çok fazla istiyorum. David Beckham'ı da istiyordum. Top açılımından düşürdüm. Yani tabii ki ben top açılımı yapmaya devam edeceğim. İstediğim futbolcuyu top açılımıyla düşüremezsem puanla ileride gelirse şayet oradan alırım diyorum. Hani öyle bir planlama yaptım. Hani hayaller kuruyoruz. Umarım hayal ettiğimiz oyuncu mağazaya gelir ve biz de onu alabiliriz. Şimdi baktığımız zaman Totti ile başlayalım. 91 seviyeden başlıyor, 97'ye kadar çıkmakta. Roma kulübünde ikonlar kendi takımlarında daha yüksek seviyeye çıkmakta. Gizli forvet pozisyonunda 99 seviyeye kadar ulaşıyor Totti. Roma takımının ikon futbolcusu. Gullit istenen beklenen ikonlardan bir tanesi. Hani Milan takımının ikonlarını oluşturuyorsanız belki de eksik parça Gullit ise Gullit'i bekleyen arkadaşlarım da vardır. 92'den 96'ya Milan kulübünde ise 99'a çıkan ofansif orta saha klasik 10 numara oyun tarzındadır. Rijkaard var, defansif orta saha. Milan kulübünde 99'a kadar çıkmakta. Del Piero. Ya ben de Del Piero'nun bu sezonki kartı var. Ben geçen sezonki bu kartını daha çok istiyordum. Nasip olmamıştı bana. 92'den 98'e Juventus'ta 100 seviyeye kadar çıkmakta. Oyun tarzı da fırsatçı golcüdür. Savunma arkası koşularını da çok seven bir oyuncu. Güzel özelliklere de sahip bir ikon futbolcudur.
Rummenigge en çok istediğim ikonlardan bir tanesi. Rummenigge ve Fernando Torres. Rummenigge tabii gelirse hemen almak istiyorum onu oradan. 93'ten 97'ye kadar çıkmakta. Bayern Münih takımında ise 99 seviyeye ulaşıyor Rummenigge. Fernando Torres diğer en çok istediğim ikon futbolcu. 89'dan 98'e, Atletico Madrid'de ise 99 seviyeye kadar ulaşmakta. Çok hızlı, iyi bitiriciliği olan, ofansif farkındalığı yüksek olan fırsatçı golcü bir oyuncu. Savunma arkası koşuları da gerçekten çok iyi. En çok istediğim ikonlardan bir tanesi de Fernando Torres'tir. Umarım tabii ki mağazaya gelir ve biz de bu ikonlara kavuşabiliriz. Cole var. Manchester United'da 98 seviyeye kadar çıkan ikon futbolcudur. Diğer takımlarda ise 95 seviyeyi görüyor maksimum seviye olarak. Batistuta Roma takımının ikon futbolcusudur. 96'ya kadar çıkmakta. Roma takımında ise 98'i görüyor. David Beckham elimde olmasa en çok istediğim ikonlardan bir tanesi. Umarım isteyen herkese de nasip olur. Sağ kanat pozisyonu için Manchester United'da 98'i görüyor ama defansif orta sahada 100 seviyeyi görmekte David Beckham. Hani belki farklı pozisyonlarda oynatmayı düşünen arkadaşlarım için sağ kanattaki maksimumu 98. Dost'la defansif orta sahada 100 seviyeye kadar çıkabilmekte. David Beckham'ın geçen seneki ikon kartı. O da en çok istenen ikonlardan bir tanesi. Iniesta 97'ye kadar çıkmakta. Barcelona kulübünde 98'i görüyor. Patrick Vieira, hani elinde hiçbir yere kartı olmayan arkadaşlarım muhakkak Vieira'yı düşünebilirler. Harika bir oyuncudur. Hani bende de bu kartı vardı. Yok edici oyun tarzına sahip. O anlamda da beğeniyorum. Çok saldırgan bir oyuncu. Top rakipteyken o topu kapmak için varıyla yoğuyla mücadele ediyor. Kaymaları, hani otomatik kaymayı ben açık tuttuğum için Vieira onu çok iyi zamanlamada yapmakta. Çok beğeniyorum. Yani oyun tarzı olsun, özellikleri olsun beğendiğim ikon oyunculardan bir tanesi. Ben Arsenal takımını seçmiyorum. 96 seviyeli haliyle oynuyorum. O bile harika. Arsenal takımında ise 98'i görmekte. Beckenbauer hani benim istediğim ikonlardan bir tanesi ama hani ilk ikiye yazmadım ben şahsen. Fernando Torres ve Rummenigge bende ilk iki sırada yazılı. Daha sonrasında düşündüğüm ikonlardan diğeri de Beckenbauer'dır. Hani alırsam stoper için değil de sağ bekte de kullanırım diyorum. Yeri gelir dizilişime göre orta alanda da kullanırım diyorum. Birçok farklı pozisyonda değerlendirebileceğim bir ikon futbolcu. 96'ya kadar çıkmakta. Bayern Münih'te 98'i görüyor. Morientes Real Madrid kulübünde 97'yi görmekte. Normalde 94'e ulaşıyor. Hızlı bir forvet değildir. Hani bitiriciliği falan iyidir ama hızlı değil. Elimde olduğu için de biliyorum. Hani öyle yüksek hızlara ne yazık ki ulaşmıyor.
Manchester United'dan bir başka ikon futbolcusu Ryan Giggs 96'ya kadar çıkmakta. 97 seviyeyi de görüyor Ryan Giggs. Tabi sahada birkaç farklı pozisyonda değerlendirilebilir. Ofansif orta sahada, sol açıkta. Hani göbek için biraz savunma özellikleri yoktur ama ofansif orta sahada kullananları gördüm oyun içerisinde. Ljungberg sağ kanat oyuncusu 97'ye kadar Arsenal takımında çıkıyor. Nedved hani istenen ikonlardan bir tanesi Nedved olabilir. Hani diğer çok iyi ikonları elinde bulunduran arkadaşlarım, belki hani elinde Rummenigge, Torres, David Beckham gibi ikonları elinde bulunan arkadaşlarım Nedved'i de bekliyor olabilir. Nedved sol kanat oyuncusu olsa da sahada birçok yerde oynayabiliyor. Göbekte, ofansif orta sahada yüksek seviyelerde, iyi özelliklerde performans sergileyebiliyor. Oyun tarzı da tam orta saha oyuncusu. Ben Nedved'i beğeniyorum. Hani istediğim ikonlardan bir tanesidir. Ama puanla önceliğim dediğim gibi Rummenigge ve Fernando Torres gelirse ileride, artık ne zaman gelir bilinmez ama ben onlar için kenarda puan tutacağım muhakkak. Tabii ki alınan puanlar 6 ay geçerli. Yani ben bugün bir puan kazandıysam bu puanın 6 ay geçerliliği var. 6 ay içerisinde o kazandığım puanı kullanmam gerekiyor. Ona göre de bir değerlendirme yapacağız ki o zamana kadar da birçok ikon futbolcu gelmiş olacaktır. Xavi var. Barcelona kulübünde 97, diğer takımlarda 95 göbek oyuncusu. Barcelona kulübünden diğer ikon futbolcu stoper Puyol 96. Barcelona kulübünde 97'yi görmekte. Roma'nın sağ bek oyuncusu Cafu 95, Roma'da 97. Real Madrid'den Roberto Carlos 94, Real Madrid'de 96. Real Madrid'den bir başka ikon futbolcu Guti 93. Real Madrid takımında 96 seviyeye kadar çıkmakta. Katalanlardan bir başka ikon futbolcu Deco Barcelona takımında 96 seviyeye kadar ulaşıyor. Ofansif orta saha oyuncusu. Manchester United'ın santrafor ikonu Yorke 96 değerini görüyor Manchester United takımında. Arsenal takımından Pires, Arsenal takımında 95 seviyeye kadar ulaşmakta. Diğer takımlarda 93. İkon kaleci Casillas, Oliver Kahn geldi. İkinci ikon kaleci Casillas. Hani PES 2020'de başka ikon kaleci yoktu. Hani bu sezon oyuna Cech eklendi ama o geçen sene yoktu. Casillas eklenebilecek diğer ikon kaleci oraya. Oliver Kahn savunma kalecisi, Casillas hücumcu kalecidir. Tabii ki özelliklerinde aralarında birkaç farklılık daha var. Sadece hücumcu ve savunma kalecisi olarak ikisini ayıramayız ama Casillas'ı da hücumcu kaleci olarak bekleyen arkadaşlarım için ileride gelmesi bekleniyor. Benim de kaleci ihtiyacım var. Ama kaleciyi şimdilik ön plana almadım. Dediğim gibi hani hayalini kurdum. Fernando Torres, Rummenigge gibi iki tane ikon futbolcu var. Ama kaleciye de ihtiyacım olduğu için hani iyi bir ikon kaleciye sahip olmak çok isterdim. Dursun kalede, artık onu hiç düşünmezdim. Umarım ileride ikon kaleci de düşürürüz.
Bu kadar arkadaşlar. Hepsini sırayla göstermeye çalıştım. Dediğim gibi buraya eklemediğim ama bir tane ikon futbolcu var. O da Ronaldinho. Ronaldinho hani birçok yerden de baktım, okudum. Hani bu sezon gelmeyebilir. PES 2022'de mağazaya eklenebilir görüşü biraz daha hakim. O yüzden Ronaldinho'yu ben buraya eklemedim arkadaşlar. Hani onun PES 2021'de değil de belki 22'de mağazaya eklenebileceği söylenmekte. Resmi açıklama değil tabii ki. Hani bunlar biraz daha tahmin üzerinden konuşuluyor ama umarız gönlümüzden geçen ikonlar en yakın zamanda oraya eklenir. Ben ikonları incelemeyi, bakmaya böyle çok seviyorum. Her hafta bazen açıyorum. Fernando Torres, Rummenigge'ye bakıyorum. Aslında artık ezberledim özelliklerini ama ya gelirse diye keyifle bakıyorum özelliklerine. Bildiğim halde yine bakmaya devam ediyorum. Ayrı bir keyif bu da galiba. Umarım istediğimiz o ikonlara sahip oluruz. Yaz aylarında ikonlar çok önemli. Çünkü kondisyonlar C olarak sabitleneceği için ikon futbolcuların kondisyonları da B olduğundan dolayı online maçlarda çok ön plana çıkmakta. Hayal ettiğimiz o kadroyu yaz aylarında en azından kurabilirsek, şuradan 2-3 tane daha ikon alabilirsek mağazadan ve nokta atışı yapıp en çok istediğimizi alabilirsek güzel bir ikon bir oluşturabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar, umarım gönlümüzden geçen oyuncular en erken zamanda gelir ve bizler de onu alabiliriz. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.